Mardin'in Nusaybin ilçesindeki terör saldırısında şehit olan jandarma uzman çavuş Mehmet Kılınç'ın sünnet olan oğlu Muhammed Eymen'in sünnet arabası Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar'ın makam aracı oldu.
Dur oğlum dur, dur baba arabayı nereye götürsün? Ben dedim bak
Jandarma uzman çavuş Mehmet Kılınç, 2016 yılında Mardin'de teröristlerin tuzakladığı patlayıcının infilak etmesiyle şehit oldu. Kılınç'ın şehit olmasının ardından dünyaya gelen oğlu Muhammed Eymen için bugün sünnet düğünü düzenlendi. Düğüne şehidin oğlu Muhammed Eymen Kılınç, Vali Mahmut Çuhadar'ın süslenen arabası ile gitti. Annesi Ceyda Kılınç ile düğün için tahsis edilen valilik makam aracına binen Muhammed Eymen konvoy ile salona girdi. Törende konuşan Vali Çuhadar, şehit evlatlarının başlarının tacı olduğunu söyledi.
Bugün Muhammed Eymen evladımızın sünnet düğününde bir araya geldik. Ben her zaman ifade ediyorum. Şehit evlatları, şehit yakınları, şehit aileleri bizim en değerlilerimiz. Başımızın tacı, boynumuzun borcu. Onların her daim yanındayız. Bugün de evladımızın yanında olduk. Bundan sonraki süreçlerinde de hep yanında olmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi şehit aileleri bizlerin kıymetlileri. Bugün makam aracımızı da Eymen'imize sünnet aracı yaptık. Ondan da ayrıca gurur duyuyorum.
Şehit jandarma uzman çavuş Mehmet Kılınç'ın eşi Ceyda Kılınç ise gurur ve sevinci bir arada yaşadıklarını söyledi.
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Böyle bir günde bizi yalnız bırakmadıkları için. Hem buruk hem sevinç bir arada yaşıyoruz. Ama ben biliyorum ki eşim yanımızda. Her ne kadar biz görmesek de o bizi görüyor. Emanetine sonuna kadar sahip çıkacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Tören sonrası Muhammed Eymen'e Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar'ın süslenen makam aracı ile konvoy düzenleyerek evine bırakıldı.